Kıymetli arkadaşlar, ben Avukat Bilal Yavuz. Günlük hukuk eğitimlerimize devam ediyoruz. Bugün sizlere cinsel taciz suçunun ne olduğunu, suçun nasıl oluştuğunu, cezasının ne kadar olduğunu ve haklarınızı detaylı bir şekilde anlatacağız. Cinsel taciz suçu, cinsel arzu ve isteklerini tatmin etmek üzere bir kimsenin başka bir kimseyi bedensel herhangi bir temasta bulunmadan cinsel davranışlarla rahatsız etmesidir. Halk arasında laf atma, sözlü taciz olarak bilinen davranış da cinsel taciz suçunun oluşmasına yol açar. Cinsel taciz suçu sözlü, telefonla, sosyal medya üzerinden veya internet yoluyla başka bir yöntem kullanılarak da işlenebilir. Bu suçta en önemli detay şudur ki cinsel taciz suçu için temas olmaması gerekir. Fail ile mağdur arasında ani ve geçici bir şekilde de olsa cinsel amaçla bedensel temas olması halinde cinsel taciz değil, cinsel saldırı suçu oluşur. Cinsel amaçla el hareketi yapma, cinsel bir hisle öpücük atma, sokakta yürüyen bir kişiye karşı cinsel amaçla laf atmak, bu gibi temas olmaksızın cinsel davranışlarla mağduru rahatsız etmek cinsel taciz suçunu oluşturur. Bir kimseyi cinsel amaçlı olarak taciz eden kişi hakkında mağdurun şikayeti üzerine 3 aydan 2 yıla kadar hapis cezasına veya adli para cezasına, fiilin çocuğa karşı işlenmesi halinde ise 6 aydan 3 yıla kadar hapis cezasına karar verilir. Fakat bazı hallerde ise ceza miktarları daha da arttırılır. Cinsel taciz suçunun kamu görevinin ya da aile içi ilişkinin sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle işlenmesi, vasi, eğitici, öğretici, bakıcı, koruyucu aile veya sağlık hizmeti veren ya da koruma, bakım veya gözetim yükümlülüğü bulunan kişiler tarafından işlenmesi, aynı iş yerinde çalışmanın sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle ya da posta, elektronik haberleşme araçlarının sağladığı kolaylıktan faydalanmak suretiyle veya teşhir suretiyle işlenmesi hallerinde verilecek ceza arttırılır. Cinsel taciz suçunda görevli mahkemeler asliye ceza mahkemeleridir. Ceza davalarında detaylı ve uzmanlık gerektiren birçok teknik işlem bulunması nedeniyle muhakkak bir avukat desteği almanızda fayda bulunmaktadır. Evet kıymetli takipçilerimiz, günlük hayatta karşılaşabileceğiniz her tür hukuki sıkıntılara, haklarınıza ilişkin eğitimlerimiz kesintisiz devam edecektir.